Nevra Serezli, sizde mi bebek ziyareti?
Elimde büyüdü annesi.
Ah, İyi ki geldiniz.
Ana!
Ilı babalı büyüsün.
Pek de yanıkmış sesi. Protecting, absorbing, drying.
Ne oldu yavruma?
Pişiking.
Ne yaptıysak olmadı.
Yahu annelerimiz bizi neyle büyüttü?
Biz bebeklerimize zeytinyağıyla pamukla baktık. Başka bir şeye de ihtiyaç duymadık.
E o zaman BabyTurco doğadan. İçeriğindeki zeytinyağı ve pamukla bebeklerin narin cildine misler gibi bakar.
Ay keyif kendi. E sen de bir türkü söyle hadi.
Zeytinyağı Ege'den, pamuk Çukurova'dan, Anadolu'nun bağrından, BabyTurco doğadan.